Merhabalar arkadaşlar ve 9 Nisan günü için benim tarot fal yorumumuzu. 9 Nisan'da size ne bekliyor? Bakalım arkadaşlar. Koç burcunda başlıyoruz. Güneş tutulması bitti. Koridorda bitti. Retro Merkürü kalıyor 25 Nisan kadar. Koç burcundan başlıyoruz. Koçlar en çok etkilenen burç Koç. Güneş tutulmasında bugün gerçekleşmiş saat 9'da Koç, Aslan ve Yay. En çok etkilenecek olan burçlar etkilenmişsiniz zaten. Koç burcunda sağlık konusunda biraz dikkat etmeniz gereken bir gündesiniz 9 Nisan. İş konusunda çok hayırlı, çok güzel gelişmeler, haberler söz konusu. Ve boğalara bakalım. Yorgun olacaksınız çünkü böyle çok çalışacaksınız. Evde mi, işte mi, ama böyle yoğun bir gün söz konusu. Yoğun, koşturmasyon dolu bir gündesiniz. Aşk konusunda sevinilecek bir haberler var ve sizin çocuklar sizi sevindirecek, mutlu edecek size ve yakınları size mutlu edecek olan kişiler söz konusu. Çok hoş bir sürprizler olabilir. Her şeye rağmen, koşturmasyona rağmen hoş bir gündesiniz. Hoşunuza gidecek bir gün. Sürprizler olabilir. İkizler Burcu. Aşk var. Yol var. İkizler yol var. Sevdiğiniz kişiyle beraber veya onlara doğru gidiyorsunuz ve çok keyifli, çok keyifli bir gündesiniz. Sizi mutlu edecek haberler söz konusu. Kararlarda olabilir. Ve Yengeç Burcu, yengeçlere bakalım. Yoğun bir, yoğun, çok yorulacaksınız. Beklediğiniz haberler, beklediğiniz işler, beklediğiniz kararlar. Bakın bir şey bekliyordunuz, karar verdiniz ve başlıyor. Bazı olaylar istediğiniz gibi gelişlenmeyecek. Bakın bazı bir şey siz böyle planladınız, onlar birazcık farklı gidebilir. Bu konuda çok üzülmemenize gerekiyor ama bazı bir şey de tam istediğiniz gibi gitmeyebilir sevgili yengeçler. Ve aslanlara bakalım. Yoğun bir gün çalışacaksınız. <clears throat> Çalışma dolu bir gün. Yoğun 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 ama güzel gelişmeler. Para konusunda da güzel haberler söz konusu. Çocuklar sizi sevindirecek bazı konular. Ve sizin yakınları sizi sürpriz yapabilirler. Hoşunuza gidebilir böyle hediye falan veya bir şey. Ve Başak Burcu. Başaklara bakalım. Kadersel bir gün. Sizin için çok güzel bir kadersel olaylar gerçekleşecek. Çok önemli haberler, önemli kararlar. Halbuki ben şu anda karar vermeyin diyorum. Çünkü Merkür Retrosu karar verme zamanı değil. Ama önemli kararlar verebilirsiniz ve o kararlar ilgili düşünmeden verebilirsiniz. Bakın düşünce yok. Lap diye karar veriyorsunuz. Ama ileri dönük size şans getirecek. Merak etmeyin. Ve terazi. Terazi burcu.
Sevdiğiniz kişiden hayırlı bir haberler, parasal ilgili çok güzel bir gün. Alışveriş yapabilirsiniz. Para akışı size doğru ve siz önemli bir şeyler alıyorsunuz. Ve yengeç, pardon, akrep. Akrepler. Akrep yengeç gibi bakın. Benzeyen bir şeyler. Düşündüğünüz gibi gitmeyecek bir şey. Bakın sizin planladığınız gibi, beklediğiniz gibi biraz farklı bir olaylar. Farklı. Akrepler bakın yarın fazla bir yakınlarınıza kızmayın. Sakin. Bakın güneş tutulması da böyle bir sizi yanlış kararlara itebilir. Sakin, sakin olmaya çalışın. Fazla bir tartışmalara katılmayın. Ve yaylar. Yaylarda da tartışma var. Bakın. Yaylarda da söz konusu tutulmaların etkisi arkadaşlar. Bu tutulmalar yapıyor. Bizi itiyor böyle tartışmalara. Sakin sakin sakin. Yaylarda da bazı konularda da anlaşmamazlık olabilir. Ve tartışmalara yol açabilir. Sakin olmaya çalışın. Çok dua edeceksiniz ve dua ettiğiniz bir şey de gerçekleşebilir. Yani güzel bir şey de olabilir. Sadece tartışma değil yaylar. Oğlak burcu. Oğlaklara bakalım. Oğlaklar kendinizi çok mutsuz hissediyorsunuz. Çok mutsuz, çok düşünceli, çok çaresiz hissediyorsunuz son dönemde. Ama dua ettiğiniz bir şey olacak. Yani bir dua ediyorsunuz ve o size doğru geliyor. Dua ettiğiniz bir şey. Ve kovalar, kovalara bakalım arkadaşlar. Kovalar yolculuk olabilir sizin. Beklediğiniz bir şey sizin yolculuğunuz olabilir veya yoldan gelecek olan bir şey de olabilir. Çok hayırlı bir şey ama hayırlı, beklediğiniz bir şey. Bakın yoldan gelecek olan veya siz yola gidiyorsunuz. Çok güzel bir şeyler. Ve yarın 3 tane önemli olaylar gerçekleşecek iş ilgili. Çok sevinçli. Balıklar, balıklara bakalım. Balık burcu. Yoğun bir gündesiniz. Tempolu bir gün, koşturmasyon, iş konusu, para konusunda bir koştura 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 yapacaksınız. Çok dua ettiğiniz aşk ilgili çok güzel gelişmeler söz konusu. Dua ettiğiniz aşk. Bakın dua ettiğiniz aşk size doğru geliyor. Mutluluklar diliyorum.